Selam dostlar, ben Voin. Ada Rehberi'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu biraz uzun bir bölüm olacak. Bu bölümde işin tarla kısmından ayrılıp hayvan yetiştiriciliği ve işçi kısmına yoğunlaşacağız. Zaten ada ile ilgili temel bilgileri verdiğim için bunları tekrarlamayacağım. Öğrenmek isteyen ilk bölümü izleyebilir. Hayvan yetiştiriciliğinin de aslında tarladan pek bir farkı yok. Benzer sistemlerde ilerleyip benzer zarar oranlarına sahip oluyorlar genelde. Oyuna yeni başlamış takipçilerim benden bir kar zarar tablosu yapmamı istiyorlar. Fakat bu maalesef ki mümkün değil. Bugün 150K olan Swift Claw yarın 110K'lara gerileyebiliyor. Veya bugün Swift Claw beslemek için kullandığınız 100 adet Raw Goat 35K iken yarın 10K'lara düşebiliyor. Oyunun değişken bir ekonomisi olduğu için gelir gider hesabınızı her zaman kendiniz yapmanız daha iyi ve kesin sonuçlar elde etmenizi sağlayacak. Bu yüzden kar zarar bilgilerine girmeden hayvan yetiştiriciliği ile ilgili bildiklerimi en basit şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk olarak hayvan yetiştiriciliğinde temel bilgilerden birisi adanızda pasture veya kennel olmasıdır. Hayvanlarınızı sadece bu iki çiftlik türünde yetiştirebilirsiniz. Adanıza kennel veya pasture kurmak için sol üstten isminizi build sekmesini açtıktan sonra veya H tuşuna bastıktan sonra farm sekmesinden kurmak istediğiniz çiftlik türünü seçip adanızda boş spotlardan birisinin üzerine tıklayarak kurulumu yapabiliyorsunuz. Mesela pasture'u kurmak istediğimde şu an evin olduğu yer dolu bir slot. Her yer dolu şu an benim adamda. O yüzden gösteremiyorum size. Fakat örnekleri var zaten, kurdum burada. O yüzden yeni bir tane kurmayacağım. Gördüğünüz üzere toplamda 5 tane pasture'um var. Bu pasture'larda nelerin yetiştiğine bakmak için de build'deki farm sekmesini kullanabilirsiniz. Pasture'da yetişen hayvanları görüntüleyebilirsiniz. Kennel'da yetişen hayvanları görüntüleyebilirsiniz. Bu da ince bir bilgi olarak videoda bulunsun. Hayvanlar etobur ve otobur olarak ikiye ayrılıyor. Etobur hayvanlar genelde otobur hayvanların etlerini yiyorlar. Otobur hayvanlarsa havuç, kabak, patates gibi şeylerle besleniyorlar. Bir de cottontail gibi sadece etkinliklerde veya sezon ödüllerinden verilen binekler var. Bunları da ada sisteminin dışında tutuyorum. Bunlara hiç girmeyeceğim. Hayvan yetiştiriciliğinde kesinlikle en yüksek kar ve zarar oranlarını genelde etobur hayvanlardan elde edersiniz. Bu hayvanların kar zarar oranlarının yüksek olmasının sebebi yediği yemlerin fazla ve zahmetli yetişen yemler olması. Mesela bir Swift Claw'a keçi eti vereceksiniz. Keçi eti verebilmek için önce bir tarla oluşturup sonra o tarlaya şalgam ekmeniz gerekiyor. Keçilerin en sevdiği yem şalgamdır bu arada. Hasat ettiğiniz şalgamlarla keçileri besleyip bir de o keçileri büyüyünce kasapta kestirip et haline getirmeniz ve son aşama olarak da Swift Claw'larınıza yem olarak vermeniz gerekiyor. Baktığınızda adada at büyütüp yem olarak havuç vermek nerede? Swift Claw yetiştirip yem olarak keçi eti vermek nerede? Haliyle bu zahmet sizin kar zarar oranlarınıza da etki ediyor. Bir diğer etkense bu hayvanların büyüme sürelerinin diğerlerine oranla fazla olması. Bu yüzden hayvan yetiştiriciliğinde Kar zarar oranlarınız tamamen süre ve yem maliyetine doğru orantılı olarak büyüyüp küçülüyor. Hayvan yetiştiriciliği yapıyorsanız kesinlikle süre konusunda dikkatli olmanız gerekiyor. Henüz Avrupa sunucusunun 3. ayına yeni girdiğimiz için oyunun ekonomisi çok hareketli. Swift Claw 3 günde yetişiyor ve 3 gün içerisinde bir anda 200K olan Swift 160-170K'lara düşebiliyor. Bu da sizin kardan zarar etmenize sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden bu yola girecekseniz bunu da göz önünde bulundurup girin kesinlikle. Hayvanların ne kadar yem yediği, kaç saatte büyüdüğü, yavru atma şansları gibi özellikleri ben size videoda anlatamam. Bu çok fazla zaman alır. Fakat Discord sunucumda bu bilgilerin hepsine ayrıca Craft, Refine gibi hesaplayıcılara da ulaşabileceğiniz bir bilgi kanalı yap. Video açıklamasına link koyup kirletmek yerine Discord sunucumda paylaşmak bana daha mantıklı geldi. Siz de açıklamadaki Discord linkinden katılıp bu hesaplayıcılardan yararlanabilirsiniz. Gelelim sebze meyve tüketen hayvanlara. Bu hayvanların 3 farklı kullanım amacı oluyor. Birincisi binek olarak kullanabiliyorsunuz. Bunun için hayvanın binek özelliği olması gerek. Binek özelliği olan hayvanları ise yine build sekmesinden Saddler seçeneğine tıklayarak öğrenebiliyorsunuz. Hangi hayvanları bineğe çevirebilirim vesaire burada görebilirsiniz. Bir hayvanı bineğe çevirmek için Saddler'a gidip istediği materyalleri vermeniz gerek. İstediği materyalleri ise yine buradan hayvanın üzerine tıklayarak en altta çıkan Resource kısmından görebilirsiniz. 20 tane Tier 3 işlenmiş deri istiyor mesela bir atı bineğe çevirmek veya Destiny Board'dan da görüntüleyebilirsiniz. Burada Animal Breeder kısmında Craft Table'larda binekleri görüntüleyebiliyorsunuz. İkinci kullanım amacı ise yem. Tavuk, keçi, kaz, koyun, domuz ve inekler yem olarak da kullanılabilen hayvanlardır. Bu yolu tercih eden oyuncular genelde yemek craftlamak için veya et yiyen hayvanları beslemek için bu yolu tercih ederler. Siz bu yolu tercih edip yemek craftlamak istiyorsanız eğer Destiny Board'da Chef kısmına gelip buradaki level ödüllerinden yemeklerin craft için hangi materyalleri istediğini görebilirsiniz. Yemek craftlamak için öncelikle Butcher yani kasaba gidip hayvanı kestirmeli. Gördüğünüz üzere bende şu an sadece iki tane seçenek açık. Daha sonra Cook'a gidip, tabi benim adamda Cook olmadığı için direkt buradan gösteriyorum. Cook'a gidip bu hayvan kestirdiğiniz hayvanları yemeğe dönüştürebiliyorsunuz. Üçüncü kullanım amacı ise genelde pot crafterlarının tercih ettiği yoldur. Tavuk yumurtası, keçi sütü, keçi yağı, kaz yumurtası gibi materyaller toplayarak bu materyallerle pot craftlanabilir. Craftlamak için ise Alchemist Lab kullanmanız gerekmekte. Bunu da tekrardan build kısmına gelip kurulumunu yapabiliyorsunuz veya şehirlerde bulunuyor zaten. Tavsiyem şehirlerdekileri kullanmanız. Hayvanlar konusunda temel olarak anlatabileceklerim bu kadar. Henüz bütün hayvanları yetiştirmediğim için hangisinin ne kadar fame verdiğini, ne kadar yem istediğini bilmiyorum. Fakat önceden de söylediğim gibi bu tarz ince bilgileri öğrenebileceğiniz linkleri zaten Discord kanalıma ekledim. Oraya girip bakabilirsiniz. Adada yapabileceğimiz bir diğer uğraş ise işçi sistemi.
Bu sistem genellikle gather'cılar, refine'cılar ve craftçılar tarafından kullanılır. Refine'ın ne olduğundan önceki rehber videolarımda bahsetmiştim. Fakat ufak bir hatırlatma tekrar yapayım. Refine, toplayıcılık yaparak toplanan ham maddeleri craft materyallerine dönüştürme olayına deniyor. İşçi mantığı ise şu şekilde işliyor. İşçilere bir ev yapıyorsunuz. Bu evin içine işçileri mutlu edecek ürünler ekliyorsunuz ve sadece gather yani toplayıcılık yaparak doldurabileceğiniz kitapları işçilere verip onlara bu ham maddelerden getirtiyorsunuz. İşçiler ne kadar mutluysa o kadar fazla ham madde getiriyor. Getirmeleri ise yaklaşık 22 saat sürüyor. Siz de bu ham maddeleri isterseniz ham haliyle satın, İsterseniz de refine veya craft yapıp gelirinizi daha çok büyütüyorsunuz. Özetle olay tamamen bundan ibaret. Eğer işin detayına girecek olursak öncelikle işçilerin ne tarz kitapları kabul ettiklerini konuşmamız gerekecek. Daha önceki Craft ve Gather bölümünde de bahsettiğim gibi Gather işçilerini kategorilere ayıracak olursak demir toplayan işçiler Prospector, deri işçileri Gamekeeper, pamuk işçileri Cropper, taş işçileri Stonecutter ve odun işçileri Lumberjack kategorisinde toplanıyorlar. Craft işçileri ise Fletcher, Imbuer ve Blacksmith olarak 3'e ayrılıyor. 3 kategoriye ayrılıyor. Gather işçilerinden örnek verecek olursak demir işçisine Prospector Journal verdiğinizde size eşit tier'da rastgele enchantlarda demir ham maddesi sağlayacak. Craft işçilerinde ise bir Blacksmith'e Blacksmith Journal verdiğinizde size bu kategoride craftlayabileceğiniz eşyaların rastgele işlenmiş materyallerini verir. Bunlardan ayrı olarak iki işçimiz daha var. İlki Mercenary. Bu işçinin kitabı olan Mercenary Journal'ı keserek dolduruyorsunuz. Dolu kitabı işçiye verdiğinizde ise size küçük bir miktar silver veriyor. Genelde 1 ila 5K arasında oluyor bu silverlar. İkincisi ise Fisherman. Bu işçinin kitabı olan Fisherman Journal'ı balık tutarak dolduruyorsunuz. Dolu kitabı işçiye verdiğinizde ise size balık veriyor. Peki biz bu işçileri ve işçilere vereceğimiz boş kitapları nereden satın alabiliriz? Bunun iki farklı yöntemi var. Birincisi adanızda oluşturduğunuz evin yanındaki kağıttan işçiyi satın alıp burada mesela Lumberjack, Stonecutter, Prospector, Cropper tarzı bir sürü işçi görüyorsunuz. Buradan hire diyerek satın alabiliyorsunuz. Fakat tier 2 olarak geliyor. Siz kitap götürerek seviye atlatabiliyorsunuz. Yukarıda gördüğünüz 3390 XP'ni doldurmuşum ben mesela tier 6'nın. Bu sadece iki kitapta doldu bu arada. Kitap konusuna gelirsek de kitabı işçinin üzerine tıkladığınızda işçinin seviyesi maksimum derecede olacaksa da kitapların hepsini önünüze çıkartıyor. Trophy yazan kitap sizlere işçiye mutluluk veren süsleri sağlıyor ve bunları doldurması biraz daha zor oluyor. Normal journal'lar ise işçinin size materyal getirmesini sağlıyor. Yani trophy ile işçi size mutluluğunu arttıracak heykeller getiriyor. Normal journal ile size ham maddeler getiriyor. İşçi ve kitapları bulmanın ikinci yöntemi ise İşçiyi de kitabı da siz marketten aratarak satın alabilirsiniz. Fakat genelde daha pahalı olurlar. Ama yine de işçiye seviye atlatmakla uğraşmak istemiyorum derseniz marketten direkt istediğiniz tier'da satın alabilirsiniz. Şimdi işçilerin ne işe yaradığını, işçilerin isimlerini ve kitap isimlerinin ne olduğunu, nasıl seviye atladığını öğrendiysek bir de örneklendirme yaparak sizlere şu anki kar ve zarar oranını göstereyim. Ben demir toplayan bir gelirciyim. Demir toplarken yanıma kitap alıyorum ve bu kitaplarda olduğunda işçilerime veriyorum. Bütün şehirleri topladığım bir dolu kitabı satmak istediğimde 40 ila 55K arasında bir fiyatlandırmadan satıyorum. Maksimumu baz alalım. Eğer kitabı satmak istersem 55K silver kazanıyorum. Eğer kitabı satmayıp işçiye verirsem getirdiği materyalleri sattığımda yaklaşık 54K tier 6'lardan, 5K tier 6 birlerden, üstüne bir de 9K boş bir kitaptan totalde ekranda yazan kadar kar etmiş oluyorum. Tabi bu bir kitap başına. Ben bu materyalleri toplayıp refine yaptığımda bu karımı çok daha fazla arttırmış oluyorum. Ve fullleyemedim fakat eğer trophy kısmını da 100 yapabilseydim çok daha fazla kar etmiş olacak. Çünkü daha fazla materyal getirmiş olacaktı daha mutlu olduğu için. Fakat benim şu an işçimin mutluluğu 700'de 675, 25 eksiği var. Peki ben bunu nasıl sağladım? Hemen anlatayım. Ben şu an tier 6 bir evde tier 6 işçilere sahibim. 3 adet tier 6 yatak, 1 adet tier 6 masa, tier 6'dan 2'ye kadar demir heykelleri, tier 6'dan 2'ye kadar da kitap heykelleri koydum. Toplamda bu koyduğum eşyaların ederi 75 trophy puanına denk geldi. Tabi bu da benim işçimin getirdiği materyal sayısını arttırıyor. Mesela örnek vermek gerekirse şurayı bir toparlayayım. Hemen yeni bir kitap vereceğim işçiye. Bana 22 saatte %137,5 yield ile 0 ila 44 arasında bir materyal getireceğini söylüyor. Kabul ettik ve işçiyi yolladık çalışmaya. İşçi sistemi tam olarak böyle. Asıl olay zaten işçilerden topladığınız materyalleri refine etmek ve craft'a çevirmek. Misal benim iki tane farklı evde işçim var. Her birinden ilk işçi kadar kar ettiğimizi düşünelim. Toplamda şu an üstümde 415K'lık loot var. 6 adet dolu kitabı markette sattığımda 55K fiyatlandırmayla 330K gibi bir para kazanıyorum. Fakat bu kitapları işçilere verip materyal toplattığımda 415K karım olmuş oluyor. Tabi bu ham maddeleri ekstra olarak gidip refinelarsam çok daha fazla para kazanmış olacağım. Ortalama 550-600K. Yani totalde iki evden 150 ile 250K arasında bir kar etmiş oluyorum. Şu an benim adam 4 level fakat 6 level olan bir ada üzerinden örnek vermek gerekirse 16 tane ev kurabileceğiniz spot oluyor. 16 tane ev kurup hepsine işçi koyup ham madde getirdiğini varsayarsak iki ham madde başına 150-250K ise hadi biz bunu ortalamaya vurup 200K diyelim iki ev başına, bir ev başına 100K'dan 1.6M sizin günlük geliriniz olur. 16 tane evden işçilerle birlikte. Tabii bunun maliyeti çok daha fazla olacak. Hatta belki 10-20 katı kadar fazla maliyet olacaktır illaki. Fakat uzun süreçte kesinlikle kar ediyorsunuz. Ekstra olarak bu işçileri şu şekilde kullananlar da var. Evlere 3'er tane işçi, 14 tane de ürün yerleştirebiliyorsunuz. Ürün dediğim bu işçinin mutluluğunu arttırıp azaltan şeyler. Fakat bir guild evi oluşturduğunuzda guild evinde bu sınır 3 işçiyle 14 eşyayla kalmıyor. 15 adet işçi ve 70 adet eşya koyabiliyorsunuz. Haliyle bu işçi işini yapanlar genellikle yan hesaplar oluşturup bu yan hesaplara guildler kurup 3, 5, 10 artık ne kadar parası varsa guild adası oluşturuyorlar. Ve bu guild adalarında hem guild evlerini oluşturup hem de normal düz evler oluşturup işçi sayısını arttırıyorlar. Bu sayede bir adadan, bir tane oyuncu adasından kazanacağımız gelir 1.6 M'ken bir guild adasından çok daha fazla gelir kazanabiliyoruz. İşçi sistemi de bu şekilde işliyor tamamen. Tabii siz sadece refine'la kalmayıp bu refine'ladığınız ham maddeleri craft'ta da kullanabilirsiniz. Gelirinizi çok daha fazla arttırabilirsiniz. Bu ham maddelerle craft yaparken bahsettiğim craft işçilerinin kitaplarını satın alarak bu kitapları da craft yaparken doldurup bunları da bir işçiye verebilirsiniz. Bu şekilde bir döngüye sokabilirsiniz oyunda kendinizi. Fakat çok fazla zamanınızı alır. Oyunda eğer ana amacınız eğlence ise ada işinin 3 veya 4 adadan ileriye gitmemesini öneririm. Çünkü bu sayıyı aştığınızda tamamen oyun kontentiniz ada sistemine dönüşüyor. Oyuna bir giriyorsunuz, 2-2,5 saat kadar sizi meşgul edebiliyor bu adalar. Tabi siz bu adalara kitap toplamak için de gather yapıyorsunuz veya marketten satın alırsanız tabi gather yapma ihtiyacı da duymazsınız. Fakat gather yaptığınızı varsayıyorum. Tüm oyun içeriğiniz PvE'ye dönüyor. Gather veya ada, kar et, para kazanmak. Ama ciddi bir şekilde 2,5-3 ay kadar bu ada sistemine kendinizi fokus ederseniz gerçekten çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. Bugünlük bölümümüz de bu kadardı. Aklımdan kaçmış, söylemeyi unuttuğum çok şey olabilir. Bunlardan dolayı özür diliyorum. Eğer bu tarz bir durum yaşandıysa yorumlarda bana belirtin. Sormak istediğiniz soruları sorun. İlla ki cevaplarım. Eğer bilmiyorsam da bilmiyorum derim. Fakat iyi anlattığımı, yeni başlayan bir oyuncunun anlayabileceği derecede güzel bir anlatım olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Videoyu izleyenlerin %93'ü abone olmayan kullanıcılardan oluşuyormuş. Birçoğunuz abone olmayı unutuyor biliyorum. O yüzden bu ufak bir hatırlatma. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.